Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Tarihe not düşülmesi için belki şimdi izlenecek, belki on yıl sonra. Şu an Pennsylvania Avenue'dayız. Burası Beyaz Saray'ın önündeki meşhur cadde. Ve görüyorsunuz Joe Biden ve Kamala Harris için burası artık hazır. Yarın yemin töreni gerçekleşecek. Size basın odasını ve basının durduğu yeri göstereyim. Gördüğünüz gibi burası basın mensupları için yapılmış. Şimdiden yayın yapan meslektaşlarımız var. Üç kattan oluşuyor. Burası da Lafayette Square Park.
Hi.
Hi.
Broadcasting that direction only.
Okay.
Thank you.
Thank you. Sadece yukarıda yayın yapabiliyorsunuz dediler. Biz de yukarıya gidelim. Burası meşhur Lafayette Park. Onu da gösterelim size. Şu an biz ikinci kattayız. Burası üçüncü kat. Hadi bir tane daha çıkalım. Üç kat dedim ama çatı var. Onda dört diyelim. Burada basın mensupları şimdiden hazır bekliyorlar. Çok ilginç bir yemin töreni olacak. Tarihin ilk en yaşlı başkan olacak Joe Biden. Havuzu da görüyorsunuz. Amerika'nın kırk altıncı başkanının yemin töreni yarın gerçekleşecek. Şimdiden gösterelim dedim.